O bizim memleket, bizim memleket. Havası bambaşka, suyu bambaşka. Sevdiğim memleket, gözüm memleket. Güzelliği her gün, her akşam başka. Bir uçtan bir uca dünyayı ara. Nerede bulunur öyle manzara? Dalarsın yemyeşil ormanlarına. Meşe başka, ardıç başka, çam başka. En naçiz, en naçar zamanlarında, hak aşkı taşıyan insanlarında, Allah'a şükürler lisanlarında, gözlerinde sevinç başka, gam başka. Nedim hakikattır her ne söylesen ve hatta cennete benzetsem desen, o mübarek vatan üstünde esen, Poyraz başka, Meltem başka, Sam başka. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.